Erdem sen ne yapıyorsun anneciğim bugün? Aa, Erdem bütün arabalarını buraya getirmiş. Bütün arabalarını dizmiş buraya, sıra yapmış. Anneciğim ne kadar çok araban var senin böyle. Bir sürü kamyoneti var. Arabası var. Aa, ne kadar çok. Çok mu anneciğim? Evet. Ah, gözleri var onun değil mi anneciğim? Erdem bana bir bakar mısın anneciğim? Aa, sen kamyonetlerinle oyun mu oynuyorsun bugün? Arabalarla mı oynuyorsun? O ne anneciğim? Traktör. Mavi bir traktör. Ah evet, o da kepçeli yeşil traktör değil mi anneciğim? Evet. Ne kadar çok araban var senin böyle. Bakalım mı hepsine tek tek? Evet. Buradan başlayalım. Bir tane bir itfaiye arabası. Çok güzel, bakar mısınız? Bir tane tır. Anneciğim bu tır çok güzel. Kasasına bakın, hareket ediyor. Böyle gidebiliyor. Orada da mı var anneciğim araba? Evet. Bir tane yeşil bir araba. Gözleri var bu arabanın. Evet anneciğim, kasası var orada da değil mi traktörün? Bir tane ambulans var burada. Daha sonra çöp kamyonetimiz var. Evet anneciğim. Bak anneciğim, çöp kamyonetini gösteriyorum ben şimdi. Evet, o da bir traktör. Onun kasası da var değil mi anneciğim? Evet, onun kasası da var. Çok güzel. Şimdi çöp kamyonetini göster. Hangisi çöp kamyoneti? Evet. İçinde oyuncak var mı acaba? İçine oyuncak koymuş muydun? Acaba içinde oyuncak var mı? Yok mu? Ah, Erdem içine oyuncak koymamış, yokmuş. Evet. Başka araba göster şimdi anneciğim. Farklı araba göster. O ne? Evet. O da beton mikseriymiş. Beton karıştırma arabası değil mi anneciğim? Evet. O da çok güzel. Anneciğim sen bu arabanın gözlerine ne yaptın? Çocuklar biliyor musunuz bu kırmızı arabanın gözleri de vardı burada. Erdem onları çıkartmış. Neden çıkarttın anneciğim gözlerini? Ama gözleri çok güzeldi o arabanın. Kocaman kırmızı bir araba. Burada da bir tane kamyonetimiz var. Değil mi anneciğim? Bu kamyonetin burnu hareket ediyor bakın. Böyle açılıyor değil mi oğlum?
Çok güzel. Orada da odun kamyonetimiz var. Ama odunları yok. Nerede acaba odunları? Odanda mı? Hmm, tamam, daha sonra bulalım onun odunlarını, tamam mı? Hem onun kenarları da çıkmış. Aa, kırılmış mı yoksa bu oyuncağımız? Bakın buralarında böyle takılmak için şundan vardı. Ama çıkarmış Erdem. Onları da bulalım. Odunlarını da bulalım, takalım, tamam mı oğlum? Evet, burada da bir tane farklı bir kırmızı arabamız var. Gördünüz mü? Çok güzel. Evet. Aa, burada da polis arabamız vardı. Anneciğim, sen bu polis arabasının farlarını neden çıkardın da buraya koydun? Neden buraya yapıştırdın polis arabasının farlarını? Ama gözleri çok güzel. İki tane maviş maviş gözleri var. Evet oğlum, çok güzel değil mi? Hepsi çok güzel. Hadi sür bakalım arabalarını. Sür, tek tek sür arabalarını anneciğim. Ne kadar çok kamyonetin var anneciğim senin. Aa, bir sürü kamyoneti var Erdem'in. Anneciğim, sen mi aldın bu arabaların hepsini? Hı? Sen mi beğendin bunları? Evet, bir sürü kocaman bir sürü arabası var Erdem'in. Hepsini Erdem kendisi beğendi bu arabaları. Kendisi aldı değil mi oğlum? Hepsini sen seçtin bunların değil mi anneciğim? Evet. Hani tırın nerede? Tır. Tır nerede? Evet, aferin, sen arabalarını ne kadar iyi tanıyorsun böyle. Hepsini biliyorsun değil mi oğlum? Evet. Aa, sürüyor musun? Orası dönüyor mu anneciğim onun? Dönüyor mu burası? Aa, dönüyormuş burası. Aa, çok güzel. Traktöründe kepçesi var değil mi oğlum? Onunla kumlarda oyun oynayabiliyor Erdem. Evet, onun kepçesi yok ama değil mi? Ayrı bir küreği var. Kürekle katıyorsun kumları. Ama bunun kepçesi var burada. Çok güzel, böyle hareket ediyor kepçesi. Evet. Erdem, hangisini daha çok seviyorsun? Hepsini mi çok seviyorsun? Hepsi çok güzel çünkü değil mi oğlum?